Olay Anadolu Otoyolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametinde ilerleyen Cüneyt Savur idaresindeki 06 DDV 228 plakalı tır, Düzce Otogar Kavşağı çıkışı yakınlarında kontrolden çıkarak şarampole devrildi. İhbar üzerine bölgeye jandarma, polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Otoyolun güvenliğini sağlayan polis ve jandarma ekipleri Savur'u ters dönen tırın içinden çıkardı. Sağlık ekipleri kaza yerinde yaptıkları ilk incelemede Savur'un vücudunun hiçbir yerinde yara olmadığını tespit etti. Savur burada gazetecilere yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Yük taşıyoruz. Karabük'ten saç yüklemiştim. Boru, demir bu, profil, U demiri. İstanbul'a gidiyorduk Tuzla'ya. İşte bu arada hakimiyetimi kaybettim, direksiyon hakimiyetini. Şarampole yuvarlandım. Emniyet kemerimin takılı olmasından dolayı da çok şükür sağ salim kazadan yara almadan kurtuldum.
Emniyet kemeri değil mi?
Evet, emniyet kemerim takılıydı. Emniyet kemeri hayat kurtarıyor diyorlar, doğru.